Kütahya'daki dezenfekte çalışmaları hız kesmiyor. Cami ve Kur'an kurslarında da ilaçlamalar sürüyor. Kütahya İl Müftülüğü il merkezinde bulunan yüz altmış beş cami ve altmış üç Kur'an kursuyla birlikte Gençlik Merkezi'nin dezenfekte çalışmalarını sürdürüyor. Kütahya Belediyesi işbirliği içerisinde başlatılan çalışmalar kapsamında İl Müftülüğü personeli özel kıyafetlerle dezenfekte ve ilaçlama çalışmalarına ara vermiyor. Çalışmalar kapsamında Kütahya İl Müftülüğü Gençlik Merkezi'nde gerçekleştirilen dezenfekte çalışmaları kameralarımıza böyle yansıdı. Camiler ve Kur'an kurslarında da dezenfekte işlemleri sürerken Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın açıkladığı Cuma namazı ve vakit namazlarının evlerde kılınması tavsiyesi çalışmaların hız kazanmasını sağladı. Öte yandan camilere asılan bilgilendirici yazılarla vatandaşların namazlarını evlerinde kılması kararı aktarılıyor.